Hoş geldin Asiye.
Hoş buldum doktor hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Seni buraya neden çağırdığımı merak ediyorsundur. Seni bu güzel kızımıza umut olursun diye çağırdım. Adı Bahar. Hikayesi senden farklı değil. Ama o iyileşmek için çabalamıyor, tedaviye yanıt vermek istemiyor. Belki sen ona yol gösterirsin, umut ışığı olursun diye düşündüm. Bakalım o ne düşünüyor. Belki seninle konuşmak ister.
Merhaba Bahar. Ben Asiye. Eminim şimdi içinden bu da kim? Bana öğüt mü verecek falan diyorsundur. Merak etme. Öğüt falan vermeye gelmedim. Ama eğer beni dinlemek istersen sana hikayemi anlatmak isterim. Çok da olağanüstü değişik bir hikayem yok aslında. Klasik. Anne baba ayrı. Ben annemle kalıyordum o zamanlar. Canım annem. Lise ikinci sınıftaydım. Güya en yakın arkadaşım vardı. Adı Kardelen. Annem Kardelen'i hiç sevmezdi. O kız yoldan çıkma derdi. Ne yapayım? Bir tane arkadaşım vardı. Kardelen sürekli mekan mekan deyip dururdu. Ben gitmezdim hiç yanına. Kardelen'in uyuşturucu bağımlısı olduğunu biliyordum. Gözlerinden anlamamak mümkün değildi. Bir akşam nasıl olduysa gittim.
Kızım, dün akşam mekan efsaneydi. Hadi sen de gel bu akşam, hep beraber takılırız. Ortam mükemmel. Şşş, kime diyorum lan ben? Alo. <laughs> Sen savaşı mı kesiyorsun? <laughs>
Ne alakası var canım?
Vurulmuşsun kızım sen.
Ama hoşuma da gitmiyor değil yani.
O sana bakmaz Asiye. Ya da dur, hemen moralini bozma. Bak bu akşam hep beraber takılıyoruz. Savaş da gelecek. E sen de gel, belki konuşursunuz.
Olur aslında. Ama yok, annem hayatta izin vermez.
Kızım annene doğruyu söylemek zorunda değilsin. Ders çalışacağım de. Arkadaşıma gidiyorum de. Anladın mı? Hiç aklın çalışmıyor Asiye.
Nasıl gittim bilmiyorum ki. Nasıl yaptım bunu? Benim aptal kafam, aptal.
Asiyeciğim, kendini iyi hissetmiyorsan devam etmeyebilirsin.
Bak Savaş orada. Bana bak kızım. Bu akşam sakın yok ben kullanmam, yok ben etmem, yok ben korkarım gibi cümleler duymak istemiyorum. İkimizi de rezil edersin. Yürü şimdi. Ne haber gençler?
Kanka işte geçen gün arabayı aldım babamdan. Kızın yanına gittik. Dört kişi. Ondan sonra
Selam, ne haber? Çok gergin görünüyorsun ya.
ha,
Bir şeyler ister misin?
içeride oturma dedi.
Al bari şunu kullan.
Ne var?
Kullanmıyorum ben.
Gene mi?
Yok.
Bunu gördün mü sen? İster misin?
Ya bir şey demedim ya.
Ben yaptım hep.
Kız öldü lan.
Geçen akşam niye hemen çekip gittin öyle? Öyle gerekiyordu. Şimdi niye geldin?
O akşamkinden var mı?
Bekle beni. Geçen akşamki salak kız geldi yine, o akşamkinden istiyor.
Memnuniyetle.
Afiyet olsun.
Merhaba.
Merhaba.
Dün akşam karşılaşmıştık efendim. İyi misiniz?
Ya hadi bak işine ya. Bir baksana. Bana biraz para verebilir misin?
Bakın hanımefendi, isterseniz yardımcı olabilirim.
Hanımefendi mi? Asiye.
Tamam Asiye, şu an kötü haldesin. İstersen sana yardımcı olabilirim. Asiye, Asiye.
Ben şanslıydım Bahar. Çünkü yanımda o vardı. Belki o an orada ölebilirdim. Tedavimde de hep bir umut oldu bana. Ve başardım. Şimdi önüne bir zehir koysam, onu içince öleceğini bile bile içer misin? İçmezsin, korkarsın. Bunu niye içiyorsun Bahar? Bir madde elinden aileni, işini, hayatını, arkadaşlarını, her şeyini alıyor. Neden izin veriyorsun?
Bak bunca insan sen yaşa diye elinden geleni yapıyor. Ben, doktor hanım, biz hep senin yanındayız. Yeter ki sen yaşamak iste.